Bu yıl coşkulu bir şekilde bir festival yaşatmak istiyoruz. Gerek Çivrilli hemşerilerimizi, gerek Denizli hemşerilerimizi, gerekse sizler aracılığıyla festivalimizi duyup gelmek isteyen bütün hemşerilerimizi festivalimize davet etmek istiyoruz. otuz Ağustos Çivril'in Kurtuluşu, Kurtuluş Günü aynı zamanda ee, ve otuz Ağustos'ta festival tarihlerimizi yine birleştirdik geçmiş yıllarda olduğu gibi. E, bu nedenle cumartesi, pazar, pazartesi ve salı gününe isabet etti. Geçmiş yıllarda hep e, perşembe, cuma, cumartesi, pazar olurdu ama biz e, artık salı, pazartesi, salı günü otuz Ağustos'la birlikte festivalimizin de finalini gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü Çivril'in düşman işgalinden kurtuluşunun da yüzüncü yıl dönümü otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Çivril'in kurtuluşu gerçekleşiyor. yüzüncü yıl etkinliklerinde beraberce sizlerle birlikte kutlamak istiyoruz. Programı arkadaşlarımız sizlere dağıtacaklar. Ben kısaca özetlemek istiyorum. Çivril bisiklet sayısıyla e, Türkiye'deki en fazla nüfus oranla bisikletin olduğu bir coğrafya ve bisiklet şenliklerimiz, festivallerimiz yapılıyor. Yine bu festivalimizin içerisinde de Çivril Pedalları Doğa için Çevir adlı bir etkinliğimiz var. E, bütün bisiklet severleri bu etkinliğe davet ediyoruz. E, bu fes- bisiklet festivalimizden ayrı olarak e, gölün kenarında, yine Işıklı Akgöz Pınarlarında, Işıklı Gölü'nün kenarında bir e, gezi gerçekleşecek.